Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün sizlere papatyamızın yapılışını göstereceğim. Çok güzel bir papatya, hakikaten çok güzel bir çiçek. Bunu birçok örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çocuk kıyafetlerinde, battaniyelerde veya liflerde, dekor olarak bazı yerlerde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir papatya. Evet, hemen renklerinizi ayarlayın. Kendiniz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz tabii ki. Ben hemen pembemizi yapalım. Ben beyazımı alıyorum. Hemen bir tane düğüm atarak başlıyorum. 6 tane zincir çekiyorum hemen. Tığımın başını dolamadan ilk başladığım zincir arasına bu şekilde sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yapmış olduğumuz halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı halkanın içerisine yeniden bir trabzan daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki halkamızın içerisine toplamda 18 tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. Şunu şöyle alayım. Daha net görürsünüz. Gördüğünüz gibi bu trabzanlardan toplamda 18 tane yapıyoruz. 2 de çektiğim trabzan. Aralarda zincir çekmiyorum. Toplamda 18 tane olana kadar yapalım. Tekrar gelelim. Evet, 18 tane yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen ilk başladığım trabzanın tepesine bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştirdim ve bir tane zincir çekiyorum. İpimi burada kırıyorum. Orta göbeğimizi yaptık. Hemen pembe ipimi alıyorum. Yine düğümümü attım.
Yapmış olduğumuz beyazımı da aldım bu şekilde. Hemen herhangi bir yere, bir trabzanın tepesine bu şekilde sabitledim ve 3 tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere tekrar bu şekilde bir üçlü dolgulu fıstık yapıyoruz normalde. Bunu iki dolgulu yapıyoruz. Bu şekilde tekrar bir kez daha battım. Tamamını bir aldım. Tekrar kalan ikisini bir aldım. Tekrar tığımı doluyorum. Hemen bir sonraki zincir tepesine bu şekilde yaptım. Tekrar aynı yere bu şekilde yapıp ipimi çekiyorum. Tamamını bir, son kalan ikiyi de bir alıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine bu şekilde battım. İpimi kaldırdım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere yine batarak çektim. İpimi kaldırdım. Tamamını bir, son kalan ikiyi de bir aldım. Şimdi burada tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere, en son yaptığım yere bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine bu şekilde batıp ipimi kaldırdım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir kez daha bu şekilde ipimi batıyorum. Çekiyorum. Tamamını bir, son kalan ikiyi de bir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine bu şekilde batarak ipimi kaldırdım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir kez daha bu şekilde yapıp tamamını bir, son kalan ikiyi bir. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonraki zincir tepesine batarak ipimi kaldırdım. Tekrar tığımı doluyorum. Aynı yere bir kez daha batarak tamamını bir, son kalan ikiyi de bir çektim. Burada tekrar 3 tane zincir çekip en son yaptığım yere dibine bu şekilde sabitledim. Gördüğünüz gibi iki kanatını yapmış olduk. Tekrar 3 tane zincir çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki normalde liflerde falan yapıyoruz. Bu kısımları üçerli dolgulu yapıyoruz fıstıkları genelde. Bu papatyalarda da 2 tane dolguyla yapıyoruz. Tekrar devam ediyorum. Kaldığım yerden hemen tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine bu şekilde yaptım, kaldırdım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir kez daha yapıp tamamını bir, son kalan ikiyi bir bu şekilde çektim. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine aynı işlemi tekrar yapıyorum. Tamamını bir, son kalan ikiyi bir. 3 tane olana kadar bu şekilde devam ediyorum.
Evet, 3 tane yaptım. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekip son yaptığımın, gördüğünüz gibi son yaptığımın dibine tekrar başını dolamadan tığımı sabitledim. Tekrar 3 zincir, tığımı doladım. Hemen bir sonraki zincir tepesine aynı işlemi yapıyorum. İkinciyi de yaptım. Evet, üçüncüyü de yaptım. Tekrar 3 tane zincir çekerek tabanına indim ve sabitledim. Tekrar 3 zincir. Hemen tığımı doladım. Bir sonraki zincir tepesine aynı işlemi yapıyorum. Her bir zincir tepesine 2 tane batarak bu şekilde devam ediyorum. Hemen bir sonrakine üçünü birlikte topladım. 3 tane oldu. 3 tane zincirle de tekrar tabanına iniyorum ve sabitliyorum. Yeniden 3 zincir. Son yaprağımızı yapıyoruz artık. Tekrar 3 tane zincir. Tabanına indim. Sabitledim. Bir tane zincir. Buradaki ipimiz görünmemesi için de tekrar şuralardan şöyle herhangi bir yerden ipimi bu şekilde kaydırma yöntemiyle bir tane de zincir çekerek orada yok ediyorum. Ve ipimi kırdım. Evet, bir papatyamız daha tamam. Hemen şu aralardan bu kalan ipimizi de geçirerek kesebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu papatyamız da tamam. Evet. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi papatyalarımız birbirinden güzeller. Her rengini de yapabilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Çok da pratik bir papatya gerçekten. Çok seri, hızlı bir şekilde istediğiniz kadar papatyalarınızı yapıp örgülerinizde değerlendirebilirsiniz. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz zaman da bütün videolarımdan haberdar olacaksınızdır. Aşağı açıklamalar bölümüne de Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.